Merhaba arkadaşlar. Dördüncü videomuzda tekrar birlikteyiz. Son videomuzda nerede kalmıştık? Şu iki motifin üzerindeki motifi yapacağız. Yani bu motifin devamını. Bu motif de yarım olacak. Bu yüzden size göstereceğim. Bütün değil. Ben ilmeklerimi çıkardım. Ön yüze geldik. Örmeden alıyoruz ve ilk sıramıza başlıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Çok da uzun ilmeklerimiz çok olduğu için uzun sürüyor. Ama sabredeceğiz. Evet. Ben size yünümü söylemedim, şişimi söylemedim. Acemiliğimi verin lütfen. Şimdi söyleyeyim. Üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Yünüm orta kalınlıkta. Marka veremiyorum. Öyle. Şimdi bu yaptığımız ölçüde sizin eliniz uymayabilir. Çünkü her insanın farklı, gevşek ören var, sıkı ören var. Benim örgümle sizin örgünüz bir tutmayabilir. Motiflerde bir oynama olabilir sizde de. Şişin önemi var, yünün önemi var. Tam ortaya geldik. Üçünü bir alıyoruz ve haroşa alıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. Aslında bu modellerin tarifi yok. Hep aynı şey. Yalnız e, tamamlayıcı motifler önemli. Bu yüzden video veriyorum zaten. Yoksa düz motifi herkes biliyor. Herkes de veriyor. Evet. İlk sıramızın sonuna geldik. Neredeyse az kaldı. Üç renk kullandım ben bu yelekte. Koyu mor, leylak, bir de kırçıllı. Sayılarını da vereyim size. Renk sayıları leylak sekiz sıra. Ondan sonra iki sıra koyu mor koyuyorum. Ondan sonra kırçıllıya geçiyorum ve sekiz sırada onu yapıyorum. iki sıra koyu mor yine. Geri kalan ilmeklerde leylak oluyor. Köşe karemiz. Aslında bu ip ipler de gizlenebiliyor ama e, gizlediğiniz zaman zamanla geri tepebiliyor, sağlam olmuyor. Bu yüzden ben örgüde başlarken örgüye gizlemiyorum. Sonradan bu işi de ablam mükemmel yapıyor. Çok güzel temizliyor. Sabitleyerek. Bunu da düşünmek lazım çünkü yıkandığı zaman çözülebilir.
Evet. Arkayı düz çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ben yirmi iki sıra ortadan eğiserek ördüm. Sadece ortadan eğiserek. Şimdi yirmi iki sıramız bitti. Yani şuraya geldik. Burasını yapacağız aynı zamanda. Hem ortadan hem üstten. Aynı şekilde. Evet. Örmeden alıyoruz. Yine dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Üçünü birlikte alıyoruz. Var gibi haroşa olarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Sıra sonuna geldik. İkisini birlikte alıyoruz. Düz olarak alıyoruz. Evet. Arkada, ortada eğisme yok biliyorsunuz zaten. Sıra sonunda ikisini bir alacağız yine. Arkadan ve önden, kenarlardan devamlı yapacağız. Ortasını sadece önden. Evet. Sıra sonuna geldik. Son iki ilmek düz olarak birlikte alıyoruz. İlk sıramızı yaptık. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, ortaya geldik. Üçünü birlikte alıyoruz. Sıra sonunda ikisini birlikte alacağız yine. Evet. İkisini bir aldık. Düz olarak aldık. üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört. Evet. İkisini bir alıyoruz yine.
Örmeden alıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Üçünü bir alıyoruz tam ortadan. Bir, üç. İkisini birlikte düz olarak alıyoruz yine. Ama zor alıyoruz tabii. Tamam. Bir, iki, üç, dört. Ortada eğisme yok arkadan. Düz örüyoruz. Evet. İkisini bir aldık. Bir, iki, üç. Üçünü bir alıyoruz. Bir, iki, üç. İkisini bir alıyoruz. İlmeklerimiz azaldı gittikçe. Bir, üç, ikisini bir, düz olarak aldık. Evet. Örmeden iki, üç, üçünü bir alıyoruz. Bir, ikisini bir alıyoruz. Örmeden iki, üç, dört, ikisini bir alıyoruz. Evet. Bir, üçünü bir alıyoruz. Burada şey olmadı. Bunu arkadan üçünü birlikte alalım. Fazla köşe yapmasın. Evet. Düz olarak. Evet.
Evet. Orta büyük parçamız bitti. Şöyle. Bunu dikişte tabii ilmek çıkarırken daha doğrusu o otomatikman oluyor yani o sivrilik. Şimdi bu motifi yapacağız. Çok çok yarım. Yarımın yarımı olacak. Tamamlayıcı motif. Leylakla yapıyoruz. yirmi iki sıramız var. Yani yirmi iki ilmek çıkarmamız gerekiyor. Şuradan herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, yirmi bir, yirmi iki. Şimdi ortada bıraktığımız ilmeği alıyoruz. Tekrar yirmi iki ilmek çıkaracağız. Diğer yandan iki, üç, dört. İlmekleri çıkardım. Şimdi önden başlıyoruz.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şimdi üçünü birden alacağız. Haroşa olarak alacağız. Şimdi az önce yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Direkt başlıyoruz bu motifte. Üstten de eğismeye. Her iki yandan da düz olarak eğiseceğiz. Evet, ikisini birlikte alıyoruz, düz alıyoruz. Arkadan sadece çıkışta yapacağız. Sıra sonunda. sekiz sıra leylak yaptık. Şimdi koyu moru takacağız. Devam edeceğiz. iki sıra. iki, üç, dört, beş. Üçünü bir alıyoruz. Önden. O, pardon. Yanlış taktım. Söylediğim gibi sekiz sıra leylak yaptık. Tersten koyu moru taktık. Devam ediyoruz. İki sıra koyu morla yapacağız. Arkadan düz eğitme yok ortada. Kenardan ikisini bir alacağız. Evet. Örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş, üçünü bir arada. iki, üç, ikisini bir arada. Sıramızı yaptık. bir, iki, üç, dört. İkisini bir arada alıyoruz. Sıra sonunda. Evet, ikinci sıra moru bitirmek üzereyiz. iki, üç, dört, pardon. Üçünü bir arada alıyoruz.
Bir, ikisini bir arada alıyoruz. Tersten kır, kırçıllı yünümüzü takacağız şimdi. Evet. Çok az örülecek ama yine de takmak gerekiyor tabii. Evet. Şimdi tersten taktık yünümüzü. Örmeden alıyoruz. Ortada eğitmiyoruz. Kenardan ikisini birlikte alıyoruz. Ama alamıyoruz tabii. Evet. Aldık. Örmeden ortadan birlikte alıyoruz. Buraya kalmadığı için ilmek tersten üçünü bir alacağız. Evet. Üçünü birlikte alacağız. Yine ters olarak alalım. Evet, aldık. Evet, bitirdik. Videomuzu bitirdik. Evet. Evet. Şimdi buralarını söylemiştim zaten. Şöyle olacak. Omuz yarısı bitti. Yarısı kaldı. Bunu buraya tekrar yapacağız aynısını. Ve düzlemiş olacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Üç, dördüncü videomuzun sonuna geldik. Beşinci videomuzda neler yapacağız size anlatayım. Yanları öreceğiz. Yine bunu da gösteririm herhalde. Bu yanı da öreceğiz. Artık yeleğimizin sonuna geliyoruz. Ön patlarını yapacağız, yakayı yapacağız. Ve model çıkmış olacak ortaya. Hepinize güzel günler, iyi günler diliyorum. Zevkle öreceğiniz örgüler diliyorum. Hoşça kalın.